Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere o benden çok fazla istediğiniz okul çantamda ne var videosunu çekiyorum. Videoya başlamadan önce hani şunu söyleyeyim, bir kızın okul çantasındaki ürünler ne kadar farklı olabilir ki? Ya da bize ne senin okul çantanın içindekilerden <laughs> diyorsunuz. Yani bu videoyu neden açtığınızı anlamış değilim ama her neyse, sizlerden çok fazla istek geldiği için ben de bunun güncellemesini yapmak istedim. Sanırım bu videoyu geçen sene çekmiştim. Her neyse, o zaman hemen başlıyoruz. Öncelikle çantamın detaylarından bahsedeyim. Ben bu çantayı okul alışverişi videomu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Ee, N T'den aldım ve gerçekten çok uygun bir fiyata çok çok severek almıştım. Ee, bunun yanında bir tane daha çantam var. O daha büyük ve e, onu böyle çok fazla aşırı aşırı kitap taşıyacağım zamanlarda kullanıyorum. Fakat en çok e, bunu kullanıyorum çünkü çok seviyorum. Böyle birazcık günlük çanta gibi ama okul çantası olarak da rahatlıkla kullanabilirsiniz. O zaman hemen ön gözle başlayalım. Şimdi ben bu ön göze neler sığdırmıyorum. Yani bu, bu gözler kesinlikle çok kullanışlı. Yani her çantada olması gerek bence. İlk olarak değişmeyen tek şey, o da cüzdanım. <laughs> Bunu ben beşinci sınıftan beri kullanıyorum ve hani tabii ki ilk günkü gibi değil ama yine de çok eskidiğini söyleyemeyeceğim. Bu arada sesim birazcık tuhaf gelirse lütfen kusura bakmayın çünkü birazcık hastayım ve burnum tıkalı. O yüzden yani böyle çok küçük, pratik olduğu için okula giderken hep bu cüzdanı kullanıyorum. Yani diğerlerini hem taşımak istiyorum hem bu çok hafif. Hem <laughs> bir videoda bile bir şey düşmeden olmuyor. Yani olmuyor. Gerçekten olmuyor. Devam edecek olursak anahtarlarım çıkıyor. Ee, bu pomponlar normalde biliyorsunuz ki çantalara takılıyor ve birçok böyle takıcıda işte bilmem ne de her yerde bulabilirsiniz. İnternette bile var. Fakat ben bunu anahtarlık olarak kullanıyorum. Bu şekilde bence çok tatlı duruyor. Daha sonrasında kent kartlar çıkıyor. Bunlar İzmir'im kart olarak değişecek aslında ama neden buradalar bilmiyorum. Daha sonrasında bir tane tahta kalemi çıkıyor. Bunu da en son buraya atmışım diye tahmin ediyorum. Çünkü gerçekten okula geldiğim gibi böyle videonun başına oturdum. O yüzden neyse o çıkacak şu anda. <laughs> Evet, her şey çıkabilir. Ne zamandan kaldı gerçekten bilmiyorum. Yani gerçekten hiç bilmiyorum. O yüzden bugün Tofito almıştım ve Tofito aldığınızda <laughs> sona kalan tek şey bu oluyor. O yüzden e, şu anda bu çıktı. Daha sonrasında bunu niye çantamda taşıdığımı bilmiyorum. Hatta bundan sonra taşımamaya karar verdim. Çünkü hani okulda sürmüyorum ve bir amacım yok. O yüzden şu andan itibaren taşımıyorum <laughs> yanımda artık. Ee, ve de tabii ki de her kızda olan normal bir lastikli toka. Kızlar arasındaki kesinlikle dayanışmayı, yardımlaşmayı baş öncüsü bu lastikli tokalar. Daha sonrasında burada küçük e, paravanalar ya da tel tokalar var. Bunlar yani ben bunları buluyorum buluyorum ve bu kutunun içine atıyorum. Yoksa gerçekten baş edemiyorum. Hani çok fazla kayboluyorlar ve Burada toparlıyorum bunları. Bence size de tavsiye ederim yani bunu. Eskiden kahküllerim vardı. Şu an birazcık uzadılar ve şu an çok memnunum bu boylarından. O yüzden çok fazla ihtiyacım olmuyor artık tel tokaya. Bir de normalde ön gözde hep telefonum oluyor ama telefonum şu anda bana yardımcı oluyor. O yüzden onu göstermiyorum ama telefonumu genelde hep ön göze koyuyorum. Şimdi ise büyük göze geliyoruz. Bunun içinde tabii ki kitap, defter, doğal olarak o tarz şeyler çıkacak yani. İlk olarak kalem kutum çıktı. Kalem kutumu da N T'den aldım. Ee, yakın zamanda eğer isterseniz çekebilirim kalem kutumda ne var videosunu. Zaten size sözüm vardı. İşte böyle bayağı bir kalabalık şu anda kalem kutumun içerisi. Bu el kremi ben normalde benim hiç böyle hani yanımda el kremi taşıma alışkanlığım yoktur. Fakat e, kış geliyor ve ellerim birazcık kuruyor. Bu yüzden ve bunun kokusu da çok güzel. Böyle canım sıkılınca kokluyorum. Bayağı bir güzel oluyor. Seviyorum yani. Bunu o yüzden yanımda taşıyorum. Bu Essence'in yirmi dört saat Hand Protection Balm isimli el kremi. Daha sonrasında kuruyan ellerden bahsettik ve üşüyen eller tabii ki. Ee, bu eldivenleri taşıyorum. Şu anda yarı parmağa gelen bu eldiven kullanıyorum. Bayağı seviyorum bu eldiveni. Daha sonrasında ıslak mendil ve peçete çıkıyor tabii ki. Yani o zamanlarda böyle hastayım <laughs> ve bu yüzden e, peçete, özellikle kuru peçete mutlaka taşıyorum yanımda. Sonrasında kitap defterleri hemen aradan çıkarmak istiyorum. En favori defterlerimi tabii ki de koydum. Bu şekilde bunlar böyle benim çeşitli defterlerim. Zaten okul alışveriş videosunda göstermiştim. Bu defterime özellikle bayılıyorum. Çok seviyorum bunu. Ve bu normal Minut'un sarı ve bu da pembe ve matematik defteri. Bir tane daha defter. Bazen okulda test çözeceğimizde test kitabımı da yanımda alıyorum. Ve şöyle küçük, yine herkeste olan bir not defteri. Bu da gene Minut'un fosforlu not defterlerinden. Ödev defteri olarak kullanıyorum. Böyle derslerle ilgili böyle sıkıcı şeyler var. Ve de bu hem YouTube hem böyle e, ne bileyim önemli not almam gereken şeyler. Ödev olmayan ama yine de e, işte böyle çeşitli şeyler var. Bazen böyle şarkıları yazıyorum buraya. Yani şurada mesela video planları var. <laughs> YouTube'la ilgili ayırdığım bir bölüm. Burada bir diyalog var falan filan böyle. Her şey var bu defterin içinde. Bunu D N R'dan almıştım. Böyle baykuşlu. Çok seviyorum bunu gerçekten. Ve de şöyle bir atıştırmalık taşımaya çalışıyorum yanımda. Çünkü e, genelde okuldan o gün ne aldıysam o oluyor. Bunu pek sevmiyorum ben ama e, yine de yani yanınızda bulunması bence iyi bir şey. E, ve okul çantamdakiler bu kadardı. Evet. <laughs> Bilmiyorum ne kadar farklı şeyler var. Yani herkeste hemen hemen aynı şeyler vardır ama umarım merakınızı giderebilmişimdir. Eğer beğendiyseniz ve daha fazla okula ilgili video gelmesini istiyorsanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bu arada kırk bin hatta kırk üç bin olmak üzereyiz sanırım. Hepinize gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Bu benim için gerçekten çok büyük bir şey, çok güzel bir şey. Ve yine bir yılbaşına yaklaşıyoruz. Zaten yakın zamanda videolar da gelecek. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.